Hepinize merhaba arkadaşlar. Miraç'la Rüzgar spor yapıyorlar.
Ne diyorsun ya? Abi sen ya.
Havuzdan çıktık. Rüzgar Bey çok sinirli. Ters o. Hareketlere bak.
Ana ayağım yetişmiyor.
Yetişmez. Düşeceksin oradan.
Ana şey yetişti. Ayağım.
Bilmem nasıl yetişecek. Hadi yap sporunu, bugünkü sporumuz da kalmasın.
Ana şey yetişti.
<laughs> Hadi in başka bir şey yap. İn başka bir spor yap.
Bu dedi.
Bunu yerine bunu benim
Anne. Anne. Anne.
Efendim anneciğim.
Uyuyorsun.
Evet, öyle yapıyoruz. Allah.
Şunu silsene, benim başlatmam lazım.
Hayır.
İyi ki de atmıyorum ben onu. Sileceğim eve gidince.
Eve gidince sileceğim. Anneciğim anne.
Tırman bakalım.
Tırmandım.
Çok güzel tırmanıyorsun.
Ama oraya ışığı yetiştim. Işığı yetiştim ben.
Çok da güzel spor yapıyorsun. Çok biraz kilon varmış. Onlar erisin. Ay ay, çok kilo aldı. Bir kilo aldı değil mi? Bir kilosu erisin Rüzgar'ın da.
Ben bundan.
Korktun mu anneciğim?
Evet. Buna bineceğim.
Bin.
Buna.
Bin.
Buraya da bindim.
Hadi oturaraktan bin.
Ama şey yaptım bunu.
Abi sana yardımcı oldu. <laughs> Evet, Rüzgar abi sana yardımcı oldu.
Zaten artık. Doktor. Doktor.
Korkmuş. Rüzgar korkmuş. Hepsini yapalım mı? Spor aletlerini de yenilemişler. Allah. Wow, ne kadar güçlüsün Miraç.
Anne süt içtim güçlendim.
Efendim?
Süt içtim güçlendim.
Bravo. <laughs> Süt içip güçlendin mi oğlum? Sen ne içtin de güçlendin?
Ama.
Ha Rüzgar, sen ne içtin de güçlendin? Süt mü?
Ben bu içtim, o da duduyu itti.
Yukarı itti.
Ben bu içtim, o da duduyu itti.
Ha, o sen muzlu içtin, o da çikolatalı içti.
Evet.
Evet, tamam bakalım.
Evet.
Hadi artık hoşça kalın diyelim arkadaşlarımıza.
Hayır.
Rüzgar yoruldu artık. Hoşça kalın arkadaşlar. Beğeni yapmayı ve abone olmayı unutmayın.